Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 27 Şubat günlerden Perşembe ve anlatılacaklar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tıpkı diğer videolarımızda olduğu gibi koca koca adamlarsınız. Artık kendi fikirlerinizle hareket etmeyi öğrenmeniz gerekiyor diyelim ve sohbetimize başlayalım. Piyasalarla başlayalım arkadaşlar. Piyasalar eyvah eyvah. Piyasalar dünden bugüne batak devam ediyor. Ortalama olarak %1'lik bir kayıp. Bitcoin'de %3, Ethereum'da %4.50, Ripple'da da %3.24'ün dörtlük bir zarar var. İntihar mı etsek acaba? Yeter artık bu piyasanın düşüşlüğü, gidip kendimizi köprüden aşağı mı atsak acaba diye düşünürken bir de bakıyoruz ki Kaito diye bir token %35 yükselmiş bugün. Bu hafta %136 yükselmiş. Bütün zararlarını kurtarmış. O halde piyasa düştüğünde gidip kendimizi oradan buradan köprüden sağdan soldan atmak yerine sabırla beklemekte fayda var. İntihar etmiyoruz, küsmüyoruz, moralimizi de bozmuyoruz. Kar zararın ortağıdır diyoruz. Kar varsa zarar da vardır diyoruz. Çıkmadık candan da umut kesilmez diyoruz ve Stakes'e bakıyoruz. O da %12.57 gitmiş. Aptos %8, Bera %9, Optimism %8.60, WIF, ENA ve Litecoin arkadaşlar. Litecoin elimizde var ve Litecoin elimizde yüklü miktarda var. Bu da en çok yükselenlerde görmek iyi oldu, güzel oldu. Moralimiz biraz düzeldi. En çok kazananlar 34, 12, 8 diyelim. En çok kaybeden XTC 9, Quant 7, Store 7 ki Store'la Quant dünün şampiyonları, dünün yıldızlarıydı. O halde ne görüyoruz? Şöyle en çok yükselen ve en çok düşenlere baktığımızda piyasada bir toparlanma havası var. Bugün saat 16.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan gayri safi yurt içi hasıla verileri son 4 çeyreğe ait. Bunda geçen bir öncekinde 3.1'di. Bu hasılanın, bu harcanan paranın 2.3'e düşmesini bekliyoruz. Buna 2.3 gelmesi ya da daha az gelmesi şeklinde uçar kaçar gideriz. Yaralarımız daha da sarılır. İşsizlik başvuruları var bugün saat 16.30'da. 219 bin kişinin işsizlik haklarına başvurmuştu geçen hafta.
Bu hafta 222 bin kişi bekleniyor. 222 bin veya daha fazla olur ise bu sefer de biz zararlarımızı büyük ölçüde telafi ederiz. Uçar kaçar gideriz. O esnada ne yapacağız? 16 ile saat, Türkiye saatiyle 16 ile Amerikan borsaları açılana kadar, 17.30'a kadar, 18'lere kadar işlem yapmayacağız arkadaşlar. 2 saat bir durun bakalım. 2 saatte bu veri geldiğinde ne oluyor bu piyasaya? Aşağı doğru mu düşüyor, yukarıya doğru mu çıkıyor? O 2 saat içerisinde az çok anlarız arkadaşlar. O 2 saat piyasadan uzak durmak gerekiyor. Saat 4'ten Türkiye saatiyle 16'dan ne diyelim 18'e kadar, 19'a kadar, gerekirse akşam 7'ye kadar uzak durmak gerekiyor. Piyasalar bir açılsın. Hemen açılır açılmaz değil. Yani bir açılsın, bir insin, çıksın, bir şeyler olsun. Ondan sonra kendine gelsin. Piyasalar açılması derken Amerika'daki borsaların açılmasından bahsediyoruz. Evet, ne oluyor dünden bugüne? Niye düştük? Niye çıkıyoruz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Anlayalım arkadaşlar. Dün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Avrupa Birliği'ne %25 gümrük vergisi getireceğini açıkladı. Yetmedi. Bu Avrupa Birliği ne işe yarar? Bu Avrupa Birliği nedir diye sorulacak sorulara verilecek en güzel cevabın Amerika'yı batırmak için, Amerika Birleşik Devletleri'ni kazıklamak için kurulmuş bir teşkilat olduğunu söyleyerekten bayağı da bir ortalığı karıştırdı arkadaşlar. Trump'ın yapmış olduğu bu açıklamayla zaten düşüyorduk. Bayağı bir hızlı düşüşe neden oldu. Ki Trump aslında bunu daha yani seçim vaadi olarak açıklamıştı. Avrupa Birliği'ne vergi koyacağım demişti gümrüklere. Koyuyor. Meksika'ya koyacağım demişti, koydu. Kanada'ya koyacağım demişti, vergi koydu. Çin'e vereceğiz dedi, verdi. Ve en sonunda dedi ki BRICS bloğu var dedi. BRICS topluluğu var. Hani biz de bir ara girmeye çalışıyorduk BRICS topluluğuna. Bu BRICS topluluğuna girenler, bu BRICS topluluğu Amerikan parasını reddedenler. Biz kendi paramızla işlem yapacağız. Başka bir para bulacağız falan filan diyenler Rusya'nın önderliğinde. Onlara da %150 vergi getireceğini vaat etmişti seçimden önce. Trump seçildiğinde biz de bunları fiyatlamıştık. Trump bunları yapacak diye. Zaten ama gene geldiğimizde, başımıza geldiğimizde aa vah vah ilk defa duyuyormuşuz gibi oluyor. Piyasa gene baş aşağı tepki veriyor arkadaşlar. Hayırlısı diyelim, bakacağız ne edeceğiz. Yani Trump piyasayı düşürüyor. Trump şöyle yapıyor. Pis sarı kafa, adi sarı kafa, lanet olsun sana diyoruz ama adam bunları yapacağını söylemişti arkadaşlar. Yani severiz, sevmem. Ben hiç sevmiyorum Trump'ı, hiç de güvenmiyorum ama söylediğinin dışında da bir şey yapmıyor yani. Bunları bize daha önce söylemiş idi.
Evet, hiç mi umut yok arkadaşlar? Umut var. Niye umut var? S&P 500 yaklaşık 4 gün 5 gündür sürekli düşüyordu. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük 500 şirketinin işlem gördüğü borsa her gün düşüyor, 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 daha da düşüyordu. Dün ilk defa pozitif kapattı uzun bir zaman sonra. O uzun bir zaman sonra pozitif kapatmasıyla da kıymetli dostlar Bitcoin'de biraz pozitif bir hareketlenme gördük. Dünden beri baktığımızda, gece 3'ten beri baktığımızda da Bitcoin'de %2.45 artıda. Bugün gelecek olan verilerle beraber Bitcoin gece 3'ten 2.45 ya, bunun 4'lere 5'lere çıkmasını, piyasanın bayağı bir toparlanmasını bekliyoruz gelecek olan veriyle. Başka ne geldi arkadaşlar? Şöyle baktığımızda Nvidia bilançosu geldi. Nvidia bilançosu bizim için dünkü en önemli verilerden bir tanesiydi. Niye? Hiç ortada bir şey yokken, her şey çok iyiyken, her şey çok güzelken DeepSeek diye bir şey çıktı Çin tarafından. Yapay zeka piyasasını alt üst etti, mahvetti arkadaşlar. Herkes battı, öldü, bitti, perişan oldu. Ne oluyor dedik ya falan böyle, yani Nvidia öldü mü? Nvidia ölürse yapay zeka da ölecek, yapay zeka coinleri de ölecek, İşler sarpa saracak diye beklerken beklenti 38.1 milyarken bilanço değeri Nvidia'nın bu beklentiden %2.7 fazla geldi ve 39.3 milyar dolar geldi. Şok, şok, şok. Şok derken olumlu anlamda şok. Hani Nvidia bizim sahibi bizmişiz gibi sevindik arkadaşlar bir anda. Çünkü Nvidia bu piyasada var olan, etölerden beri var olan sistemin gediklilerinden. Hani sistemin gediklisi olan bir firma, köklü bir firma batıyor. Yerine yeni bir firması geliyor. Piyasa böyle şeyleri sevmez. Piyasa eski firmaların devam etmesini bekler. Nvidia da devam ediyor arkadaşlar. Karına kar katarak, beklentilerin de üzerinde kar ederek Nvidia'da bir toparlanma var. Belki de bu toparlanma, yani böyle umudun en böyle bittiği bir yerde, herkes her malını sattığında, herkesin korkup kaçtığında bu bilançonun olumlu gelmesi bize bir nebze moral oldu. Ve piyasa o aşağıya doğru çakılan, düşen, hızlı düşen piyasada böyle sert bir dönüş görüyoruz gibi duruyor. Evet, Nvidia olumlu geldi arkadaşlar. Sonra Bitwise'a gidiyoruz. Bitwise neydi? Dünyanın en büyük yatırım şirketlerinden bir tanesi.
Bitwise'ın baş yatırım sorumlusu da Matt Hougan da demiş ki arkadaşlar, kripto para piyasasında kısa vadede olumsuz haberlerle uzun vadede güçlü haberlerin karşılaştığı bir dönemi yaşıyoruz diyor. Ve Temmuz 2024'teki gibi bir görünüm var diyor piyasada. Kısa vadede gelen bütün haberler kötü. Hepsi kötü. Avrupa'ya vergi, bilmem Çin'e vergi, yok şu, yok bu falan filan derken uzun vadede gelen olumlu haberler var. Kısada kötüyüz, uzunda iyiyiz. 2024 Temmuz'da ne olmuştu ki? Aynen onun gibi diyor. Hemen Temmuz 2024'e şöyle bir uzanalım arkadaşlar. Geçiyoruz. Kapatın gözlerinizi ve o günlere gittiğimizi hayal edin. Evet, Temmuz'da 2024'te aha da buralarmış arkadaşlar. Şuralar Temmuz bölgesi. Buradan aşağı kısa vadede hep olumsuz haberler. Düş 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 düş. Ama uzun vadede haberler olumluydu o zaman. Düştük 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 aşağılara doğru, en dibe doğru ve ardından da baktığımızda kıymetli dostlar ne oldu? Şuraya kadar, dibe kadar düştük ve bu dipte bize bir yeşil üçgen geldi. Buy sinyali geldi. Uçtuk. Bir geri çekilme oldu tabi burada da ama uçtuk, kaçtık, gittik. Ne bekliyoruz? Evet, aynı Temmuz'daki gibi hareketler kısa vadede olumsuz, uzun vadede ise Bitcoin'de olumluyuz, iyiyiz, güzeliz. O halde şurasını alıyoruz sevgili dostlar. Şurasını alıyoruz. Şöyle şuraya bir koysak mesela. Aynısı diyor ya Bitwise yöneticisi Mac Reis. Matt Reis diyor ki böyle kısa vadede böyle yaparız. Sonra tekrar buralara bir ineriz. Ardından roketi takarız diyor. Böyle bir piyasa olması sizin için olur mu yani? Kabul müsünüz buna? Buradan dönelim. 82'lere kadar indik. Eyvallah. Tamam. Çıkalım 91'lere doğru. 91.500'lere doğru. Ardından tekrar düşelim. Çünkü o zaman olduğu gibi ya. Ardından tekrar devam edelim. Ben bunu ne zaman söylemiştim arkadaşlar? Dün ya da önceki gün böyle bir beklentim olduğunu söylemiştim. Bu Matt Hougan da herhalde bizim videolarımı izliyor. Ne yapıyorsa aynısını söylüyor. Ben beklentim aynen bu yöndeydi ve o da aynısını söylemiş. Buralardan ben alıyorum demiştim. Kırmızı alarm geldi. Birinci kademe yeşil alarm geldi. Özür diliyorum. Yeşil alarm geldi. Şurada yeşil bir üçgenimiz var. Buradan bir kademe aldım dedim. 91.500'ün üzerinde bir kapanış görürsem ikinci alımımı yaparım. Ya da bu yeşil alarm tamamen aldatmacadır. Bizi ve beni kandırmaya yöneliktir. Daha da düşer. Daha da düşeceği yer 73'ler. 73'lerden de alırım demiş idim.
Aynı şeyi söylüyorum. Birinci kademeyi aldım. 91'in üstü ikinci alış. 73'e düşerse de gene ikinci alışımı yaparım sevgili dostlar. Evet, Matt Hougan'dan sonra başka yere gidelim. Ne demişti Matt Hougan'dan sonra? Olumlu haberler diyordu uzun vadede. Uzun vadede ne gibi bir olumlu haber var? Muhabbetimiz var. Şöyle yapalım, kamerayı açalım. Uzun vadede dün SEC tarafından bir haber düştü arkadaşlar piyasaya. SEC kripto para borsası Gemini diye yazılan, işte Gemini diye okunan Gemini borsasına yönelik olan soruşturmayı sonlandırdı. Barış sağlandı arkadaşlar. Artık Gemini borsası rahat rahat Amerika ile işlem yapabilecek. Artık Gemini borsası rahat rahat kripto alanında hizmet verebilecek Amerika tarafında. Geçen hafta ne yapmışlardı? OKEx'le anlaşmışlardı. Geçen ay ne yapmışlardı? Binance'le anlaşmışlardı. O mahkemeler, uğraşmalar, bilmem neler hepsi tamamen aklanıyor ve hepsi kripto paracıların lehine düzeliyor arkadaşlar piyasa. Bunlar uzun vade için oldukça önemli, oldukça güzel, oldukça olumlu haberler sevgili dostlar. En son dün gene bir haber düştü. SEC Justin Sun. Justin Sun kim? Huobi borsasının, yeni HTX borsasının gizli kapı arkasındaki sahibi olduğu söyleniyor. Tron'un sahibi TRX, Suncoin'in sahibi, JustCoin'in sahibi. Yani bu piyasada bayağı olan bir adam ve genelde dolandırıcılıklarıyla, sahtekarlıklarıyla, attığı tweetlerle konuşulan bir adam arkadaşlar. Justin Sun. Gerçi onun attığı tweetleri nedense ben hep doğru tahmin ettim. Böyle bir ön sezimi diyelim artık, ne diyelim. Güzel paralar kazandırmıştır bana Justin Sun. Sahtekardır, mahtekardır. Çalıyor ama çalışıyor denilen adamlardan bir tanesi Justin Sun. Justin Sun'la SEC de demişler ki baba herkes anlaştı, barıştı. Şu 3 günlük dünya, hadi biz de barışalım dedi. Ve bu dolandırıcılık davaları için, çözüm için SEC'le yine görüşmeye başladılar. Bunlar hep olumlu arkadaşlar. Güzel bilgiler, güzel haberler. Bir de başka bir gelişme var. Gene uzun vade için Oklahoma'dan bir haber geldi sevgili dostlar. Bu Oklahoma'dan haberi ben araştırmak için bizim teyze oğluna dedim ki baba git Oklahoma'ya da şu olayı bir araştır dedim. O da gitmiş Oklahoma'ya, Amerika'ya vize için başvurmuş. Alamamış vizeyi. Oklahoma, ha Okinawa demiş. Okinawa'ya gitmiş arkadaşlar. Okinawa nere? Oklahoma nere? Okinawa Japonya'da bir şehir. Niye işin var oğlum orada dedim. Baba buraya vize yok dedi. Şimdi Çin, Japonya tarafına vize yok. 90 güne kadar bedava gidebiliyorsunuz. Ama Amerika tarafına bir vergi gidebilmek için vize alamıyorsunuz. Avrupa'ya vize alamıyorsunuz. Hazır yeri gelmişken buradan yetkililere seslenelim. Baba ayıp oluyor ya.
Bir Türk dünyaya bedel diyoruz, işte bilmem ne diyoruz. Türk kanıyla, Türk olmamızla övünüyoruz ama dünyada 3. sınıf, 4. sınıf, 5. sınıf, 7. sınıf vatandaş konumundayız ya. Biz bu vize işi ne olacak? Hiçbir yere gidemiyoruz ya. Böyle kaldık yani. İşimiz var, gücümüz var. Gidemiyoruz. Al adam Oklahoma'ya gidecek, gidemiyor arkadaşlar. Bu işi bir öğreneceğiz. Öğrenemiyoruz. Ey yetkililer. Öyle mikrofondan konuşmakla olmuyor. Şu işi bir halledelim. Madem bir Türk dünyaya bedel, madem ki biz en iyi, en refah, en güzel milletiz, bu vize işi ne iş? Neyse, biz de gittik internetten sanal taraftan öğrendik arkadaşlar. Haberi okuyoruz. Oklahoma'nın stratejik Bitcoin rezerv yasası olarak bilinen stratejik Bitcoin rezerv tasarısı Temsilciler Meclisi Komisyonu'ndan geçti. Temsilciler Meclisi Komisyonu'ndan geçti. Ve şimdi sıra Temsilciler Meclisi'nde. Lan nasıl oluyor? Temsilciler Meclisi'nden geçip Temsilciler Meclisi'ne mi geldi bu iş? İşte anlayamıyoruz internetten bakınca. İşte komisyondan geçmiş arkadaşlar. Yani güvenlikten geçmiş. Demişler ki evet biz bunu konuşalım, biz bunu tartışalım diye. Dünkü haber neydi? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki eyaletler Bitcoin rezerv para yapmayacaklar şeklinde. Baktığımız zaman nereden gelmişti? Pensilvanya'dan, Kuzey Dakota'dan, Montana'dan, Vermont bilmeyen Hilmi öyle bir eyaletten bunlar kesinlikle ve kesinlikle Bitcoin'i rezerv para yapmayacaklarını açıklamışlardı. Ama şimdi gelen haberlere baktığımız zaman da Oklahoma'dan rezerv para yapabiliriz diye böyle bir olumlu görüşme var. Şimdiye kadar bir gereksiz bir bilgi vereyim arkadaşlar. 20 tane eyalet, toplam 50 eyalet var da 20 tanesi bu Bitcoin'i yapalım mı yapmayalım mı konuşmaya başladılar. 20 tanesi bizim merceğimiz altında. Bu 20 taneden 5 tanesi kesinlikle ve kesinlikle yapmayacağız dedi. Yani rezerv yapmayacağız dedi. Kaldı geriye 15 tane. Bu 15 tane rezerv para yapar mı yapmaz mı bilemem. Ama bir tanesi bile yapması gayet olumlu. Oklahoma önemli mi? Önemli. Niye önemli hocam? Oklahoma'nın yani nesi var ki önemli? Oklahoma'nın yaklaşık 500 milyar doları var arkadaşlar. O bakımdan önemli. Oklahoma eğer Bitcoin rezerv yapacağız, Bitcoin alıyoruz derse 500 milyar gibi dijital tarafa ayırdıkları bir para var. Diğer taraflara ayırdıkları paradan bahsetmiyoruz. Dijital tarafta 500 milyar dolarları var. 500 milyar dolarlık Bitcoin aldıklarını 500 milyar dolarlık bu tarafa bir kısmıyla en azından 100 milyarıyla yatırım yaptığını düşünürsek oldukça olumlu, oldukça iyi bir gelişme bu olay. Evet, Bitcoin'de sistemimiz ala döndü mü arkadaşlar? Büyük soru geliyor. Bakıyoruz, hacim ağırlıklı ortalama 93.100'den geçiyor. Fiyat 86.000.
Evet, diplerden yukarıya doğru bir hareketlilik var. Ama döndük, uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz. Bizi kimse tutamaz, sen bile tutamazsın. Yıldızlar da kim oluyor? Hiç kimse tutamaz diyemiyoruz. 93.100 arkadaşlar. MACD hala sat veriyor. MACD sat verdikçe alın diyemiyoruz. Bütün gücünüzle, bütün varlığınızla alın diyemiyoruz. MACD sat veriyor. Hacim ağırlıklı ortalama sat veriyor. Trend baş aşağı düşen trend yukarıya doğru artık U dönüşünü tamamlamış, dönmüştür diyemiyoruz. Ama kısa vadede stokastik, emtia kanal endeksi, momentum, stokastik RSI bunların al veriyor olması olumlu. Vurkaç için bunlar şu an. Vurkaç için gayet güzel seviyeler, gayet güzel sinyaller. Ama al otur seviyeleri için hani tamamen sistem döndü diyemiyoruz. Benim bu lafıma takılıyorlar. Ben diyorum ki hacim ağırlıklı hareketli ortalama 93.100'den geçiyor diyorum. Hocam dün 95 demiştiniz. Hocam önceki gün 96 demiştiniz. Hocam önceki gün 97 demiştiniz. Arkadaşlar niye anlayamıyorsunuz? Hareketli ortalama hareket ediyor. Ben şimdi size diyorum ki şimdi siz koşuyorsunuz, bir yarıştasınız, koşuyorsunuz. Önünüzde de birinci var. Siz ikincisiniz. Ben diyorum ki ha gayret 3 metre var önünüzde. Bastır, o 3 metreyi kapat. Siz diyorsunuz ki aramda 3 metre varmış. Durayım biraz dinleneyim, biraz soluklanayım diyorsunuz. Duruyorsunuz, koşmuyorsunuz. Ben de diyorum ya niye koşmuyorsun? Niye durdun? 3 metre var dedin. De sen duruyorsun. O hareket etti. Gidiyor, o devam ediyor. 10 metreye çıktı aradaki fark. 20 metreye çıktı fark. Sonra da bana kızıyorsunuz. Sen 3 metre var dedin ya kardeşim, ben o yüzden durdum. Ulan 3 metre koşarsan 3 metre var. Hareket edersen 3 metre var. Biraz hızlan diye söyledim ben sana. Diyorsunuz ki işte her gün farklı rakam veriyorsun. Hareket ediyor işte. Ön bir liderle fiyatla aramızdaki mesafe her gün hareket etmiyor mu? Her gün hareket ettiği için bunu söylüyorum. Şu anki seviye 93.100. Bitcoin gelecek 93.100'ün üzerine atacak. Nerede bu Bitcoin'in çizgisi? Burada. Şu an evet 82.230 iyi bir dönüştür. Evet 91.400 iyi bir dirençtir. Gelecek bu. 93'leri kıracak. Buradan belki bir red yer kıracak, üstüne atacak, alımınızı yapacaksınız. Dün burayı kırarsa alım yaparsınız diyorduk. Önceki gün burayı diyorduk. Sonra burayı diyorduk. Hareket ediyor işte. Aşağılara doğru hareket ediyor. Yarın bir günde 93'ü eğer kıramazsak 93'ü kıramadı. Dönüş onu için 91'e, dönüş onu için 80'e gibi gibi rakamlar vereceğiz. Her gün rakamlar değişiyor. Şimdi kısa vadede Bitcoin'e bakalım. Şöyle daha da kısaya bakalım. Ne olur bu Bitcoin'in haline bakalım.
Yani çok daha böyle uçan kaçan bir durum yok. En son saatlikte sevgili dostlar bir sat sinyali gelmiş. Bak al sinyalini vermiş. <gasps> Ay eyvah yanlış verdim ben demiş. Hemen sat demiş sana. Aldığın gibi peşinden sattırmış. Burada sistem şurada bakın aldırmıştı. Burada sattırmıştı. Burada aldırmıştı. Burada hemen sattırdı peşinden ve geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Hala sistem ala dönmüş değil. Hala tehlike devam ediyor. Yarım saatlikte evet bir al sinyali var. 15 dakikalıklarda biz bunları genelde kaldıraçlı işlemler için kullanıyoruz. İşte şurada bir al sinyali var. Long sinyali var. Şöyle geliyor. Tekrar böyle bir çıkıyor. Bakıyoruz. Yani yok ya pek de güzel, harika görünmüyor şu an. Şöyle baktığımızda en azından şu 87'leri bir geçelim. O zaman belli olur. Şimdi veriler gelecek ya bugün arkadaşlar. Saat 16.30'daki bu veriler sonrası Amerika borsaları falan açılacak. Amerika borsaları açıldığında biz eğer şu 87'nin üzerinde kalabilirsek 4 saatlikte ufak bir long denemesi daha deneyebiliriz. Şimdi şu an şurası long durumunda, buy'a dönmüş durumda. Ama 87'nin üzerinde bugünü kapatırsak biraz rahatlamış, nefes almış olacağız. Ama ana takip ettiğimiz seviye 93.100. 93.100'ün üzerine atana kadar büyük parayla giriş yapmayın. Daha fazla ayrıntıyı böyle anlık gelişmeleri falan Telegram'da duyuracağım arkadaşlar. Telegram'dan veya Twitter'dan mutlaka takip ediniz. Bir de bugün İstanbul'da Bebek tarafında bir etkinlik varmış. Bybit'çiler toplanacakmış orada. Beni de davet ettiler. Gideceğim, bakacağım bu Bybit hack olayları neymiş, neyin nesiymiş. Direkt Bybit'in yetkilileriyle görüşeceğim. Bu sefer bu şaka değil. Hani <laughs> daha önce teyzeoğlu, amcaoğlu diyorum ya. Onlar şakaydı. Eğer yukarıdan bir yetkiliyi yakalayabilirsem orada, ki yakalayabileceğimi söylüyorlar. Sağ olsunlar davet ettiler. Hocam mutlaka gelin diye. Bir gideyim bakayım. Hiçbir şey alamazsak bir boğaz havası alırız. Yarın onun ayrıntılarını konuşuruz. Ne oldu, ne bitti, bu Bybit hackleri neymiş, Bybit'le alakalı neler varmış, Bybit borsası hangi coinlere yatırım yapacakmış gibi gibi soruların cevaplarını yarın ben soracağım. Cevaplarını alabilirsem yarınki videoda da açıklarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.